Görmedik de işte. Yani anasını öldürüyor gece.
Evet. Yani şey mi, e, hasta mıydı?
Kız, kız ruh hastası mı gayrı bilmiyorum. Akıllı uslu konuşuyordu.
Evet. Eşinden ayrılmak üzereymiş herhalde.
He, boşanacağım bilmem bir şey diyordu.
Evde bir kızı daha mı vardı?
Evde bir kızı da var, azıcık akıl dengesi şey, anasını döver ne giderdi yazık. Bu kızı ondan korkuyorduk, bu kızı öldürüyor.
Allah Allah. Çocuğunu da öldürmüş.
He. Dokuz, dokuz aylıkta kucağında çocuğu var. Ona da bıçak sokmuş, anasını da bıçaklamış.
Duymadınız değil mi siz hiçbir şey gece?
İşte gece hani geldi, şey, komşu geldi ki böyle böyle diye polislere baktık. Kendini hiç görmedim, götürdüklerini gördüm. İyi kalpliydi, çok iyi kadınıydı. Geberesice kızını öyle ettiyse öldür kalk. Yoksa iyiydi kadın, kimseye bir zararı yoktu.
Pazartesi gecesi mi geldi kızı?
Pazartesi gecesi gelmiş işte, dün bir akşam işte böyle öldürüyor.
Kafası var mı yani? Yok yok yok. Kafası yukarı. Ali nerede Ali?
Git. Çek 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 çek. Gökhan içinde kal. Hakkı atla içine. Çek tamam gel hadi. Yatış kağıdını aldı mı ya? Geliyor geliyor yatış kağıdı geliyor.
Ört ört kapıyı. Tamam. Tamam abi normal.